Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir hafta sonu diliyorum. Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Dün bizim açımızdan muhteşem bir gündü. U19 takımımız yine bir destan yazdı. Salzburg karşısında 2-1'lik net bir skor alarak, işi uzatmalara da getirmeden net bir skor alarak adını finale yazdırdı. Finaldeki rakibimiz bir efsane takım, Barcelona takımı. Bir anlamda iki bordo mavi takımın finali şeklinde değerlendirilebilir arkadaşlar. Bu tur atlama, bu finale çıkmak bize neler kazandırır derseniz arkadaşlar, inanılmaz bir ivme. Yani sevinç, mutluluk, coşku bir kenarda, futbolcuların bu genç yaşta bile Avrupa vitrinine çıkabilmeleri bana göre çok önemliydi. Yani 18-19 yaşında pırıl pırıl genç kardeşlerimiz artık bugün dünyanın birçok kesimi tanıyor. Onların Avrupa'da gelecekte futbol yaşantılarını Avrupa'da sürdürebilmek adına da açık ve net söyleyeyim, İnşallah finali de kazanıp Trabzon'a kupayla şampiyon olmuş bir şekilde dönerler. Ama dediğim gibi Avrupa piyasasında da artık bu genç kardeşlerimizin öyle ya da böyle bir pazarı var. Tabii herkesten tebrik mesajları yağdı. Dün bakanlardan, siyasilerden, eski kulüp başkanlarından, oradan buradan derken gerçekten dünkü o muhteşem tabloyu, o muhteşem coşkuyu sizlerle birlikte yaşadık. Pazartesi günü Barcelona ile karşı karşıya geleceğiz arkadaşlar. Ben açık ve net söyleyeyim. Hani şunu sakın düşünmeyin. Alamaz diye söylemiyorum. Bu kadro buraya kadar geldi. Şampiyon olmasa dahi benim gözümde şampiyondur. Hiçbir Türk takımının elde edemediği bir başarı bu arkadaşlar. Öyle küçümsenecek çok basit bir hikaye değil bu, onu söyleyeyim sizlere. Ama inşallah son bir 90 dakikayla beraber inanmış bir futbolcu kadrosu olarak bugün bu çok önemli arkadaşlar. Bakın dünkü iki tane maçta, iki tane gol de mükemmel gollerdi. İnanmak her zaman kullandığım bir cümledir benim. İnanmak başarmanın yarısıdır. Bu kardeşlerimiz buna inandı. İşin %50'lik kısmı tamam. Bundan sonra %50'lik kısımda arkadaşlar Barcelona nasıl oynuyor? Mutlaka Eyüp Saka Hoca onu çözecektir. Eksileri nedir? Artıları nedir? Maçlarını tabii ki takip edecekler. Ha bundan sonra böyle antrenmandan ziyade tabii ki pazartesi maç var. Belki de Barcelona'nın son oynadığı AZ Alkmaar maçı 1-0 kazandı. AZ Alkmaar maçını izleyecekler. En azından hoca orada bir oyun taktiği benimseyecek. Pazartesi günü inşallah saat 19'da O kupa Trabzon'a inşallah gelecek. Bir kez daha emeği geçen, bizi dün muhteşem bir sevince boğan, emeği geçen herkesi, yönetiminden, başkanından, teknik kadrosundan, futbolcu kardeşlerimize, taraftarlarımıza, burada kimin gram da olsa emeği varsa arkadaşlar, gerçekten hepsine çok çok teşekkür ediyoruz. Dedik ya, dün de söyledim, sıradaki gelsin, son bir maç. Son bir maç, ardından kupa. Bakın bugüne kadar hiçbir Türk takımının elde edemediği bir başarıdan bahsediyoruz ve bunu 19 takımımız gerçekleştiriyor. Son finalde de inşallah Barcelona'yı kupanın dışına iterek kupa Trabzon'a inşallah gelir diyelim. Biz de onların bu sevincinden mutluluk duyarız, sevinç duyarız arkadaşlar. Gelelim Trabzonspor'la ilgili detaylara. Tabii hepiniz bir taraftan Alanya maçı hazırlıkları var, bir taraftan transferler var. Bu arada başkandan da flash açıklamalar geldi. Onu da söyleyeyim sizlere. Dün de söylemiştik arkadaşlar, maçın oynanacağı stadın değişmesi noktasında UEFA'ya başvuruda bulunacaklarını söylemişti Başkan Ertuğrul Doğan ama kabul görür görmez onu göreceğiz. Daha önce, yani dün oynadığımız müsabakanın yerinin değiştirilmesi, daha büyük bir stada alınması noktasındaki talebimiz UEFA tarafından geri çevrilmişti ama bakalım bu kez yapacağımız başvuru bu kez kabul görür mü? Artık finale çıkmış bir takımımız ama bu konularda böyle çok da esneme olmuyor. Yani bizde olur, Türkiye'de olur ama Avrupa'da böyle çok da esnemenin olmadığını arkadaşlar en azından bildiğimizi de sizlere ifade etmiş olalım. Tabii ki kupa geldiği zaman muhtemelen kupaya özel bir prim de Başkan Ertuğrul Doğan tarafından açıklanacaktır. O genç kardeşlerimizin tabii ki emeği karşılıksız kalmayacaktır. Bir şekilde onlar onure edilecektir. Ha, bakın hep söylediğim nokta şu. Şimdi şöyle düşünüyorsunuz tabii. U19 takımı finale çıktı. Çok önemli oyuncular var. Bunlardan kaç tanesi A takıma gelir? Nasıl bir sistem kurmak lazım? Biraz da ona bakmak lazım. Bakın arkadaşlar, her zaman şunu söylüyorum. Doğru yerde, doğru zamanda oyuncuyu kullanırsanız oyuncudan verim alırsınız. Ama hiç böyle oynatamayacağınız bir maçta, çok böyle üst düzey bir müsabakada al beni kurtar diye atarsan o atan kişi kimse onu da kaybederiz. Attığımız futbolcuyu da kaybederiz. Bakın daha önce de çok gelişim kaydeden genç yetenekler vardı Trabzonspor'da. Süper Lig'de oynarken belki biraz maç ayarlaması ya da zamanından önce bazı oyuncuları kurtarıcı olarak attığımız için oyuncular kaybolup gitti. Bunlara dikkat etmek lazım. Onu bir kere daha ifade edeyim. Bu arada arkadaşlar dün Başkan Ertuğrul Doğan resmen açıkladı. Biz daha önce bu ifadeleri kullandık. Yurt dışından kulüp, Trabzonspor Kulübü'nün baktığını sizlere söylemiştik. Dün A Spor'a katıldı canlı yayında tabii birçok konuyla ilgili Detaylar işte double pass, bundan sonra altyapıda torpil olmayacağını üstüne basa basa ifade etmişti. Daha önce de tekrar onu yeniledi. 19 takımın başarısından bahsetti ve ikinci lig ayarında hem Portekiz'de hem de Fransa'da bir takım araştırması içerisine girdiklerini ifade etti. Bunu daha önce zaten sizlere söylemiştik. Hatta başka yerlerden de, başka ülkelerden de Trabzonspor takım arıyor. Burada arkadaşlar önemli olan şu. Örnek veriyorum. Hani şöyle bir kıyaslama yapmayalım. Bu takım işte U19 takımı aldık. Oynatamadıklarımızı orada oynatalım. Ha belki birkaç tanesi gidebilir ama asıl bu proje Trabzonspor'un transferde genç oyuncu alamamasından ötürü yapılan bir hamle. Örnek veriyorum. 16-17 yaşında çok önemli sivrilme aşamasına gelmiş ama henüz keşfedilmemiş bir genç oyuncu var. Alacaksınız, altyapınıza getiremiyorsunuz. Kontenjanınız dolu, A takımda tutamıyorsunuz. Alacaksınız, birine kiralık vereceksiniz. Hani 16-17 yaşındaki oyuncuyu yabancı statüsünde kim alır? Ona da bir bakmak lazım. İşte bu kulübün, yani Portekiz 2. Lig olur, Fransa 2. Lig olur. Bu tarz kulüplerin alınma sebebi arkadaşlar transferde hem bir anlamda kontenjanlarda sıkıntı yaşadığınız anda onları boşaltabilmek. Bakın şu anda Trabzonspor'un kontenjanı dolu. Hiçbir yabancı oyuncu, hani tamam Banza sözleşmesi bitecek, anlaşamazsak gidecek ama hiçbir futbolcu gözden çıkarılan ben gitmiyorum derse gönderemez. İşte bu tarz durumlarda oyuncuların bazılarını oraya kiralık olarak gönderip en azından bir rahatlatma olur ve genç oyuncu bulursunuz. Bu oyuncuyu oynatamıyorsunuz. Gelişim kaydetmesi gerekiyor. İşte gelişim kaydedebilmesi adına da bu oyuncunun o pilot takımında oynaması planların içerisinde var. Aslında bu yeni bir düşünce de değil ama başkan ağzıyla ilk kez bunu açıkladı. Biz daha önce bu gelişmeleri sizlere aktarmıştık. Hatta bir detay daha, bir açıklama daha geldi başkandan. Bir voleybol takımı, muhtemelen bayan voleybol takımı kurulacak. Başkanla, federasyon başkanıyla, voleybol federasyon başkanıyla görüşlerini ifade etti. Hani bu Süper Lig düzeyinde olur, Filenin Sultanları düzeyinde olur ya da bir alt ligden olabilir. Takım araştırdıklarını bazı kulüplerle görüşlerini de ifade etti. Şimdi bakın basketbol takımı bir yıl içinde çıktı. Ha bize davet geldi. Katılmayan biri vardı. Onun yerine katıldık. Kötü başladık. Ama geldik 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 arkadaşlar. O ligde şampiyon olduk ve artık biz Süper Lig'deyiz. Bakın basketbolda bu yıl bir şampiyonluk yaşadık. İnşallah Galatasaray'ı yenerek Türkiye Kupası'nda en azından sezonu bir kupayla bitirme hayalimiz var. İnşallah U19 takımımız Barcelona takımını da finalde yenerek bir kupada oradan gelirse hani bu sezonu 3 kupayla kapatmış olma ihtimalimiz arkadaşlar yüksek. Biri geldi zaten. Basketbol takımımız kupayı aldı. Şampiyonluğunu Bodrum'da kupayı alarak kutladı. Aslında son oynadığı Fenerbahçe maçında, içeride oynadığımız maçta zaten garantilemişti şampiyonluğu. Ama Çağdaş Bodrumspor müsabakası öncesinde hem kupasını aldı hem de en azından şampiyonluğunu bir anlamda tescillendirmiş olduğunu da sizlere ifade etmiş olalım. Arkadaşlar geçelim transferle ilgili detaylara. Şimdi bugün biraz şöyle internete baktım. Onuachu ile ilgili detaylar var. Onuachu ile ilgili gelişmeler var. Birkaç yer şöyle bir ifade kullanmış. Trabzonspor Onuachu ile anlaştı. Burada bir problem yok. Zaten arkadaşlar şimdi hani onları yazıyorlar da Onuachu ile Trabzonspor zaten anlaştı. Yani oyuncunun bonservisini bugün Trabzonspor çözebilirse Onuachu dünden razı gelmeye. Ama burada önemli olan şu var, bakın bu cümle çok kullanılıyor. Ben aradaki sözleşmenin detaylarını bilmiyorum. Yani prensibimdir. Bilmediğim konu hakkında ahkam kesmem. Bazı siteler şöyle bir ifade kullanıyor. Southampton kulübü düştüğü için, bir alt lige düştüğü için sözleşmesinde serbest kalır maddesi var. Ama daha önce de Premier Lig'deydi bu Onuachu düştüğü zaman öyle bir durum olmadı. Hala kadrosunun içerisinde olan bir oyuncu bize kiralık geldi ama ben zannetmiyorum öyle bir şey olsa arkadaşlar, eğer serbest kalır maddesi varsa, bedava bir oyuncuysa şu anda Trabzonspor oyuncuya çoktan imza attırmıştı. Yani oyuncu resmen Trabzonspor'daydı. Ben o ifadenin çok doğru olduğunu düşünmüyorum ama bakın kesinlikle öyle değildir de demiyorum. Ama öyle bir durum olsaydı bu iş çoktan, yani resmi anlamda da evet Onuachu serbest kaldı. Biz oyuncuya zaten 3 yıl imza attırma istiyorduk. 3 yıl kontratını imzaladı. Onuachu sezon başında Trabzonspor'un kadrosunda olacak açıklamaları yapılırdı diye tahmin ediyorum. O ifade biraz çelişkili, onu söyleyeyim ama araştıracağım. Uzanabildiğim noktaya kadar sizleri doğru bilgilendirebilmek adına biraz araştıracağım ama bence bonservisi var ki İngiliz medyası da böyle bir ifade kullanmadı. İşte 10 milyon euro beklentisi var. Yani İngiliz medyası herhalde bizden daha iyi biliyordur oyuncunun bonservis detaylarını ya da küme düşerse serbest kalır maddesi var ya da yok şeklinde. Onuachu'da böyle prensip anlaşmasına varıldığı iddiaları var. Bu iddialar aslında bir şey diyeyim, bugünün iddiası da değil arkadaşlar. Yani yavaş yavaş Trabzonspor o noktaya geliyor ama burada önemli olan Southampton kulübü oyuncu için Trabzonspor'dan beklentisi ne? Ama biz dün de söyledim, Banza'yı biraz da bekliyoruz. Banza için Braga neler söyleyecek? Ne kadarlık bir bütçe beklentisi var? En son ne kadara bir inecek? Biz onu bekliyoruz ama tabii ki aynı anda 1, 2, 3, 4 oyuncuyla da temaslarımızı sürdürdüğümüzü de sizlere en azından ifade etmiş olalım. Görüntü itibariyle en yakın gelecek oyuncu. Çok fazla detay. Bir de eski oyuncularla ilgilendiğimiz için çok süreç alacağını düşünmüyorum. İlk transfer Forvet transferi gibi görünüyor. 8 numara da bu arada gelebilir ama arkadaşlar bazen hep öyle diyoruz. Sezon başı bitti, bitiyor, geldi, geliyor diyorsun. En sona da kalabiliyor. İnşallah 8 numara sona kalmaz. Dün sizlere duyurduk. Maalesef Marcelinho Nunes Benfica ile anlaştı. Trabzonspor'un ısrarla sezon başında almak istediği oyunculardan bir tanesiydi Şilili oyuncu. Onu da elden kaçırmış olduk ama iyi bir 8 numara. Bakın 6-8 değil arkadaşlar. Yani benim şahsi kanaatim. Hani biz biraz Sosa ve Marek Hamšík vari. Yani tipik bir 8 numara orkestra şefi alacak oyunu yönlendirecek kanatlara, savunma arkalarına hani bir orkestra şefi tarzında. Bir Şenol Hoca döneminde dikkat ediyorum 8-10 tarzında. İşte hep konuşulan isimler 8 ve 10 oynuyordu. Sanki Fatih Hoca döneminde biraz daha 6-8'lerle ilgilenmeye başladık gibi yani çıkan iddialar oyuncu isimler üzerinden gidiyoruz. Biraz daha 6-8 gibi duruyor. Bakalım kimler gelecek, kimler sezon sonu ayrılacak. Hep birlikte arkadaşlar göreceğiz. Bir kez daha 19 takımımızı tebrik ediyoruz. Pazartesi günkü maçta da canı gönülden başarılar diliyoruz. İnşallah bir zafer de pazartesi günü yazılır diyelim. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.